Hastaneye kimin ortak olmak istediğini bir bilsen.
Kim?
Alp. Kocan hastanenin yüzde elli bir hissesini almak istiyor.
Niye olmasın? Yatırım yapıyorum Melis.
Şafak'la ilgisi yok yani.
Şafak'la ilgisi tabii ki var. Hastane kapanırsa işsiz kalır.
Alp pişman mı oldu sence?
Yani.
Belli ki sen karını geri istiyorsun. Bunu bana dürüstçe söyleyebilirsin.
Peki sen onu bağışlayacak mısın?
Melis Hanım'ı takdim edeyim size. Kendisi bundan böyle hastanemizin başhekimi olarak idaresinden sorumlu olacak.
Herkese hayırlı olsun.
Hastaneye kimin ortak olmak istediğini bir bilsen.
Kim?
Alp. Kocan hastanenin yüzde elli bir hissesini almak istiyor.
Niye olmasın? Yatırım yapıyorum Melis.
Şafak'la ilgisi yok yani.
Şafak'la ilgisi tabii ki var. Hastane kapanırsa işsiz kalır.
Alp pişman mı oldu sence?
Yani.
Belli ki sen karını geri istiyorsun. Bunu bana dürüstçe söyleyebilirsin.
Peki sen onu bağışlayacak mısın?
Melis Hanım'ı takdim edeyim size. Kendisi bundan böyle hastanemizin başhekimi.